Pis.
Düşen düşene, bu öksüz başıma
Şenyu, Asmin der misin? İsmin Asmin mi? Selam Asmin. Hemen seni de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Asmin.
Ben yanıldım hayat, vurma yüzüme.
Teşekkürler.
Yol verdim sevdanın en delisine. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme beni. O yüzden ömrümden giden gidene, şu yalnız başımı eğdirme beni.
Tamam Asmin, görüşürüz sonra tekrar. Daha büyük bir şey nasıl yapabiliyorum Nefise? Bu konuda pek bir bilgim yok. Ayla Karaman merhaba. Merhaba Ayla. Kanalımıza hoş geldin.
Ben pişmanım hayat, sorguya çekme. Dilersen infaz et, kâr etmez dilime. Sözlerim ağırdır, dokunur kalbe. Şu suskun ağzımı açtırma beni.
Ayla merhaba, bir beğeni yap ne olur. Elif. Teşekkür ederim Elif desteğin için. Evet Ayla, kanalımıza abone olursan ve beğeni yaparsan seviniriz. Şenyu gelmiş. Asmin geldi. Hoş geldin.
Murat Kargı. Abla merhaba. Merhaba. Hoş geldin. Teşekkür ediyorum Elif desteğinden ötürü. Arkadaşlar 10 kişiyiz, 4 beğeniyiz. Lütfen yayını beğenelim. Evet. Hadi siz oynayın emoji oyunu nasıl oynanıyorsa. Ben de buradan izliyorum.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzüne. Gözümden gönlümden düşen düşene, öksüz başımı eğdirme beni. Gözümden gönlümden düşen düşene, öksüz başıma
Hmm, anladım. Nasıl sabitleyeceğim? Nasıl sabitleyeceğim? Dur bakalım.